Ben cep telefonunun olmadığı ve telefon denen şeyin çok az evde bulunduğu bir dönemde büyüdüm. Bilgisayar sadece bir avuç şirkette vardı ve birkaç kişi dışında hiç kimsenin ihtiyacı olmayan, hatta bozarım korkusuyla yanına bile yaklaşmadığı türden bir cihazdı. İnternet diye bir şeyin hayali bile kurulmuyordu. Televizyon herkesin aynı anda aynı şeyi seyretmek zorunda kaldığı tek bir kanaldan ibaret, üstelik siyah beyaz olarak yayın yapıyordu. Bugün bakınca mahrumiyet gibi görülen bu eksikliklere rağmen hayat yine de akmaya devam ediyordu. Herkes birbiriyle iletişim kurabiliyor, işler kendi düzeninde yürüyor ve insanlar mutlu mesut yaşıyorlardı. Sonra telefonlar yaygınlaştı. Bilgisayarlar evlere girmeye başladı. İnternet diye emsalsiz bir şey ortaya çıktı. Önce cep telefonları, sonra akıllı telefonlar belirdi. Uygulamalarla birlikte dijital ağlar yaşama dair her şeyi yuttu. Bugün neredeyse tüm ihtiyaç ve beklentilerimizi artık cebimizde bile tutamadığımız, elimizden bırakamadığımız telefonlarla halledebiliyoruz. Herkese aynı anda ulaşıp her şeyi bir tıklamayla halledebiliyoruz. Bir zamanlar haftalar süren işlemler şimdi saniyeler içinde tamamlanıyor. Bu sürat bizi o kadar sabırsız hale getirdi ki artık sabır ve dikkat eşiğimiz saniyelerle ölçülür hale geldi. Peki bütün bu nimetler bizi mutlu etti mi sahiden? Saniyeler içinde tamamladığımız işlerden arta kalan zamana ne oldu? Her şeyi neredeyse ışık hızında halledebiliyorken neden hiçbir şeye vakit bulamıyoruz? Ama düşününce en azından teorik olarak şu an nasıl dolduracağımızı bilemediğimiz dev bir boş vaktin derdine düşmüş olmalıydık. Ama aksine işlerden ve sorumluluklardan başımızı kaldıramıyoruz. Bir düşünün bakalım. Kendinize gerçekten en son ne zaman vakit ayırdınız? Ve o an gününüzün içinde ne kadarlık bir dilime denk geldi? Zihnimiz kurduğumuz hayallerle dolu. Gerçekliğimiz ise uykuya bile vakit bulamadığımız bir düzenden ibaret. Bu işte kesinlikle bir terslik var. Peki böyle mi olması gerekiyordu? Bu kaçınılmaz bir sonuç muydu? Yoksa biz kendi ellerimizle kendi cehennemimizi mi yaratmayı tercih ettik? Sepetimiz yine bir yığın çetrefil soruyla doldu işte. Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin 85. bölümünde yaşamın neden böylesine kontrol dışı bir telaşa dönüştüğüne, içimizdeki huzursuzluğun kökenlerine ve zaman ile giriştiğimiz bu mücadelede kazanma şansımızın olup olmadığına bakıyoruz.
Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin dinleyicileri zaman kavramı ile ilgili epey donanımlı aslında. Şöyle bir hatırlayacak olursak 3 ve 4. bölümlerimizde bizzat zaman ve vakit kavramlarına bakmış. 7. bölümde meşguliyet bağımlılığımıza değinmiş. 13 ve 14. bölümlerimizde zamanı nasıl yönetebileceğimize yönelik teorileri incelemiş ve 75. bölümümüzde zamansızlığın yan ürünü olan sabırsızlık hallerine bakmıştık. Böylesine yüklü bir altlıktan sonra tekrara düşmemek için dinlemeyenler varsa en başta bu bölümleri bir referans tavsiyesi olarak not düşmek istedim. Bu bölümde ise tüm bu hallerin altında yatanlara, bu açmazların gerekçelerine değineceğim. Özellikle teknolojinin bizi sürekli biraz daha verimli hale getirmesine rağmen neden bir türlü tatmin olamadığımıza, tamam bu kadarı da yeter, kafi diyemediğimize bakacağım. Bunun için biraz zamanınız var mı başlıklı bölümde de değindiğim bir anekdotla başlamam gerekiyor. Boş ya da kapitalizmin biraz daha kabul edilebilir bir forma soktuğu şekliyle serbest zaman kavramı esasen sanayi devrimi sonrasında hayatımıza giriyor. Ondan önce böyle bir tanım yok. Çünkü insanların bugünkü anlamıyla sıkı kurallarla tanımlı bir çalışma zamanı ve verimliliğe yönelik böylesine belirgin hedefleri de yok. Sanayi devrimiyle birlikte insan yaptığı iş, sahip olduğu beceri ve sisteme sunabileceği katkı ile tanımlanmaya başlıyor. Yaşamdaki temel belirleyicinin işe dönüşmesinin ardından serbest zamanda bir nevi kaçamak vasfına bürünmüş. Kişinin esas sorumluluğu çalışmak olduğu için serbest zamanda hayattan çalınan, kişiyi sorumluluklarından uzaklaştıran, dolayısıyla neredeyse kabahat ya da vicdani yük şeklinde algılanan bir yapıya bürünmüş. Yaşamın temel gerekçesi çalışmaya indirgenince iş dışındaki her şey herkesin gözüne batar hale gelmiş. Bu yüzden zamanla toplumsal ölçekte bilinçaltımızda boş zaman bir bakıma boşa geçen zaman olarak kodlanmış. Madem olayın miladı sanayi devrimine dayanıyor, biz de yine o dönemin düşünürlerine kulak vererek onların bu hızlı değişim sürecini nasıl yorumladığına bakalım isterseniz. Belki en başta bu özel dönemi biraz anlatmakta fayda var canlanması için zihnimizde. Sanayi devrimiyle birlikte hayatımıza giren başka pek çok kavram var. Fabrikalar gibi. Yani çok sayıda insanın makinelerle dolu büyük bir tesiste toplanarak kendini sürekli tekrar eden bir işi yapma hali.
Bir tekstil atölyesi örneğinden gidelim mesela. Sanayi devrimine dek terzi sınıfının uğraşı olan tekstil, kudretli makineler sayesinde belki de hayatında eline iğne iplik almamış yüzlerce, binlerce kişinin işine dönüşmüş. Tarihte ilk defa birileri müşterisinin kim olduğunu bile bilmeden, hatta kimi zaman kimin adına dahi ürettiğinden habersiz saatler boyunca çalışır hale gelmiş. Üstelik bir terzinin aksine esasen hiçbiri yaptığı işin inceliklerine vakıf olmadan bu emeği sunmuş. Bu düzenli iş gücü beraberinde şehirleşme dediğimiz kavramı doğurmuş. Fabrikaların etrafında o döneme dek görülmemiş büyüklükte yerleşimler kurulmuş ve tarihte ilk defa birbirini tanımayan, yaşadığı yerle gerçekte hiçbir bağı olmayan yüz binler, hatta milyonlar ölçeğinde insanlar bir araya gelmiş. Ve bu insanlar bütün bu emeklerine karşın bir terzinin diktiği elbiseyle duyduğu gururdan mahrum kalmışlar. Her biri bu sürecin küçük bir parçasına dönüşen bu insanlar yaptığı işe, verdiği emeğe ve ortaya çıkardığı esere yabancılaşmış. Kimin çıkardıklarını bilmediği kömürlerle üretilen buharla işleyen o dev makineler, kimin ürettiği belli olmayan iplikleri, kim oldukları belirsiz kişilerce kumaşa ve elbiseye çevirmiş. Onlar da kimin ürettiğinden habersiz dükkanlardaki birileri tarafından hiç tanımadıkları müşterilere satılmaya başlanmış. Üretenler birileri talep ettiği için değil, sadece üretebildikleri için üretir hale gelmişler. Kimsenin ihtiyacı olmayan bunca şey üretilince de ortaya ne çıkmış? Pazarlama denen meslek çıkmış. Esasen ihtiyacımız olmayan şeyleri satın almamızı ve bu sayede makinelerin ve dolayısıyla işçilerin durmadan çalışmasını mümkün kılan o kara büyünün uzmanları. Sanayi devriminin ayrıntılarını anlatmakla bitmez ama bizi ilgilendiren kısmı şimdilik bu kadar. Hayalinizde yeterli bir taslak oluştuysa şimdi o döneme yönelik tespitlere bakalım. Makinelerin böylesine maharetli, bereketli ve bol üretim yapabilme kapasitesine yönelik erken dönem teşhislerde insanın bir süre sonra büyük bir zaman bolluğuna erişeceği düşünülmüş. Örneğin dönemin ünlü ekonomisti John Keynes 1930'lara gelindiğinde çalışma süresinin haftada sadece 15 saate indirgeneceğini öngörmüş. Bunu dile getirdiği yıllarda haftalık çalışma süresi ortalama 80 saatte. 1990'larda 60, 1970'lerde ise bugünkü 40 saatlik düzene indi. Keynes'in 1930'lar için kurduğu hayalin epey uzağındayız. Peki bu onun öngördüğü verimliliğe ulaşamadığımız için mi sizce? Yani yeteri kadar üretken hale gelemedik mi? Onun için mi günde hala en az 8 saat çalışıyoruz dersiniz? Elbette ki hayır. Peki neden?